Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sohbetimize yine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Nefsini bilen Rabbini bilir hadisi şerifinden hadis-i şerifiyle beraber nefsin mertebeleri var. Nefsi emmare, nefsi levvame, nefsi mülhime, nefsi mutmainne ve yukarı doğru gider. Nefsi levvamenin dışına çıkamamış kardeşlerimiz dini sohbet vermeye kalktığında bunların sohbetlerine kim karışır? Şeytan ve tayfası müdahale eder. Farkında olmadan birçok yanlış neler verirler? Görüşler sunarlar. Kur'an'da olmayan şeyleri varmış gibi gösterirler. Zikir, sadece zikir çekmekle de nefsin mertebeleri geçilmez. Vaaz verecek ve sohbet verecek, dini konularda tartışma yapacak insan kesinlikle Resulullah Efendimizin sünnet-i seniyesine uyması lazım. Uymadan Müslümanlık yaşanmaz, İslam yaşanmaz, zaten mümin olamaz. Kelime-i şehadet getiren Müslüman olur ama ne olamaz? Ne olamaz? Mümin olamaz. Onun için ne diyor Kur'an-ı Kerim'de? Müminler kurtuluşa ulaştılar diyor. Ayet-i Kerim'de. Zikir sadece zikir çekmekle de ne geçilmez? Nefsin mertebeleri geçilmez. Ne lazım bunun için? Nefsin mertebeleri geçmek için hizmet, edep ve sünnet. Sünnete bağlı. Şimdi yine kardeşlerimizden sorular var. İşte onları elimizden geldiği kadar bu muska, büyü vesaire bunlarla işte şeyleri cevaplandırmaya çalışıyoruz. Hocam diyor, bekarken çok iyiydim. Evlendikten sonra işlerim ters gitti. Evlendikten sonra işlerim hep ters gitti. İflas ettim. Tabii ticarette kâr da zarar da var. Yalnız biz yani yaptığımız tespitlerde evlendiği insanın, kadının yani eşi olacak insanın muska veya vesaire bu tarz şeylere inanıp üzerinde taşıması bile eşinin işlerinin bağlı olmasına, işlerinin ters gitmesine yol açar, ailenin çöküşünü, yuvanın çöküşünü ne yapar? Hazırlar. Sadece bu da değil. Mesela kadınlar arasında genelde hani düşünen bir rahatsızlık, hastalık diyeyim ben, genelde yapılan bir yanlış var. O da fal baktırma, fala bakma.
Aa filanca da bildi. Filanca da şöyle yaptı. Kadınlar bir araya geliyorlar. Bunu her kesim yapıyor. Yani ayırmıyor. Yani şu bu falan değil. Açığı da yapıyor, kapalısı da yapıyor. Aa bir kahve balına bakıversene. Aa, baktı bildi. Şimdi kahve balına bakmaya niyetlendiğinde kişi hemen cinli tayfası gelir, onun vücudunu ele geçirir. Çünkü gayipten haber verme Allah-u Teala yasaklamıştır. Hemen başlar işte anlatmaya, şöyle böyle falan vesaire. Bir bakarsın kahve falına bakan kadınlar belli bir zaman sonra psikolojik bozukluklar, evlerin içerisinde eve girersiniz, evlerin içinde böyle bir kasvet hali hakim, sıkıntı hakim, duvarlar kalkmış, üzerinize yürüyor geliyor. Bir yere vardık böyle işte arkadaş, işte böyle böyle kadına dedim, eşin dedim adama, eşin dedim kahve falı mı bakıyor, bir sor bakayım dedim eşine dedim. Sordu, evet dedi hocam bakıyormuş dedi. Sakın dedim bir daha öyle yapmasın. 5 vakit namazını kılan bir hanım kardeşimizdi. Dedim sakın bir daha öyle yapmasın. Sıkıntısının sebebi odur. Eşlerimizde bu tarz şeyler, sadece muska, nazar boncuğu, cevşen vesaire değil. Yani şeyine inandığı, uğruna inandığı, uğur ve uğursuzluğa inandığı çeşitli nesneler taşıması bile şirktir. Bu tarz nesneleri ne yapacağız? Alıp atacağız. Esnafların yanında çalışanlarda muska vesaire bu tarz şeyler, nazar boncuğu vesaire bulunduğu zaman o iş yerini, işine kesinlikle bakın altını çizerek söylüyorum, kesinlikle etki eder. Eğer ki muskalı bir çalışan var ise kesinlikle o iş yerinin işleri ters gider. Terslikler hasıl olur. Biri şöyle demiş, hocam ruhum sıkılıyor demiş. Muska, nazar boncuğu vesaire de takmıyorum ama ruhum sıkılıyor. Şimdi insan ruhu ahiret hayatını özler. İnsan ruhu beden daha anne karnındayken berzah aleminden çıkıp 7 kat semayı görerek gelip anne karnından bedene girdiğinde dünyaya da şey olduğunda, dünyada vazifesini tamamlamaya geldiğinde ruh bedenle birleştiğinde oraların güzelliğini gördüğü için anneden doğduktan sonra çocukların tamamı ağlar. Ağlamasının sebebi budur. 7 kattan gelirken güzellikleri gördüğü için orada ruh bedenle birleştikten sonra anne karnından çocuk çıktıktan sonra bebek ağlamaya başlar. Ağlamasının sebebi budur. Ruh nasıl rahatlar? Ruh zikirle rahatlar, zikirle mutmain olur.
Bütün azalar, gözler, ağızlar, diller, eller harama, Kur'an'da yasaklanan şeylere koştuğu zaman kalp, affedersiniz, bok çukuruna döner. Hani metan gazı sıkışıp da tuvaletler patlıyor ya böyle, hani tuvaletlerde patlama oluyor, duyuyoruz böyle işte filanca yerde çukur patladı, hani enteresan görülen durum ama oluyor bazı şeyler, duymuşsunuz haberlerden. Metan gazı patlaması olur. Aynı insanın da ağzı, dili, elleri, gözleri, bütün azaları harama yöneldiği zaman, Kur'an'ın dışına çıktığı zaman kalp patlayacak gibi olur. Ne yapması lazım? Elini, dilini, gözünü, azalarını haramdan çekmesi lazım. Bunu yaparsa, bunun zikri de nedir? Estağfurullah çok çekmeli, La ilahe illallah devam etmeli. La ilahe illallah zikrine devam etmeli. Yüzüncü de La ilahe illallah Muhammeden Resulullah diye söyleyip bu şekilde zikrimizi devam ettirelim inşallah. Şimdi ihvanlarda, bu yola girmiş ihvanlarda bazen kabz hali olur. Hani kapalılık hali diye tabir ettiğimiz kabz, böyle bir çekilme hali olur. Bunda başlarında hakiki mürşit olmadığı için birçok kardeşlerimiz de bu yola girmiş, sonra soluğu cincide almış birçok insanlar şahit oldu. Bu kabz halinin zikri estağfurullah'tır. İmam Rabbani Hazretleri bu şekilde diyor. Kabz halinde bulunan ihvanların çekeceği zikir estağfurullah zikrine devam etmelidir. Rahatlama hali olduğunda da elhamdülillah, yani şükür eda ettiğimiz zikir, elhamdülillah zikrine ne yapalım? Devam edelim. Elhamdülillah Rabbil Alemin. Allahümme salli ala Muhammedin. Müzikli aletlerle ilahi dinlenir mi? Müzikli aletlerle ilahi dinlenmez. Müzikli aletler çalındığında şeytan tayfası gelir oturur. Müzikli aletlerle uğraşanlar renkleri bir değişik olur. Sıkıntı hali baş gösterir. Biz bunları birçok kardeşimize tavsiye ettik ve rahatladılar elhamdülillah. Müzikli aletlerden uzak duralım. Resulullah Efendimiz bir yere gidiyordu. Bir çobanın kaval sesini duydu. O kaval sesini duyduktan sonra kulaklarını kapatıp süratli adımlarla oradan uzaklaştı. Feyiz meyiz kalmaz.
Bir de sigara hususu var. Şimdi Resulullah Efendimiz zamanında sigara yoktu kardeşler. Sigara binli yıllarda bulundu. Bulanlar mecusiler. Yani ateşe tapanlar. Dünyaya ve yeryüzüne yayanlar kim? Yahudilerle Hristiyanlar. Şimdi diyor ki işte sigara içmek işte hocam şöyle falan filan işte. İhvan kesinlikle sigara içmeyecek. İhvan kesinlikle sigara içmeyecek. Kim de fetva veriyorsa içebilir falan diye bize yanlış görüştedir. Feyzi meyzi olmaz. Girdiği hatme hacegahının bereketini, güzelliğini, feyzini götürür. Bir muskalı insan, nazar boncuklu insan, iki de bu sigara içen insanlar, sarımsak soğan yiyen insanlar geldikleri zaman kesinlikle hatme hacegahının kuvvetini alırlar. İstenilen feyiz lezzet o hatimde istenilen derecede oluşmaz. Sigaranın da zaten hiçbir neyi yoktur? İnsan sağlığına faydası yoktur. Aksine birçok zararı vardır. Hem milli ekonomiye, milli bütçeye hem de kişinin kendine ve ailesine, cebine zararı vardır. Güzel kardeşlerim, kötü kokulardan da melekler rahatsız olur. Nasıl olur da bir ateşe tapanın bulduğu sigara Müslümana fayda verir, içebilirsiniz diye nasıl fetva verirler onlar da bilmiyorum. Yani bazı dergahlarda, bazı yerlerde fetva vermişler, içebilirsiniz, bir sakınca yoktur diye. Kesinlikle bırakmaya çalışsın İhvan kardeşlerim. Bırakmak isteyenler çörek otunu kaynatıp muhakkak içsinler. Çörek otunu kaynatıp içerler ise bu şeyler inşallah Allah'ın izniyle kurtulurlar. İnşallah şifasını bulurlar. Şimdi Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh'a bir gün bir kavurma getiriyorlar. Hazreti Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh o kavurmayı yiyor. Sahabeler getiriyor. Yedikten sonra sıkıntı basıyor. Diyor ki siz bunu nereden getirdiniz? Soruyor getiren sahabelere. Diyorlar ashabtan birisinin, Nuayman isminde birisinin bu kavurmasını size getirdik diyorlar. Hazreti Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh ne diyor bakın. Şimdi siz diyor Nuayman'ın bakımcılık yaparak seciyeli sözler söyleyerek Elde ettiği koyun ve yağdan yapmış olduğu kavurmayı mı bana yedirdiniz? Benim helak mı olmamı istiyorsunuz diyor. Ve elini ağzına götürüyor, kusmaya çalışıyor, kusamıyor, biraz su içiyor, su içtikten sonra hepsini kusuyor. Ölçüyü anladınız mı? Bak o işleri yaparak, işte muska veya seciyeli sözler söyleyerek, bakımcılık yaparak bir insanın elde ettiği şeyler ne olmaz? Yenilmez, İçilmez. Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh imanda Müslümanlar içinde en ileri giden neydi? Mümindi. Resulullah Efendimiz hatta bir latife yaptı. Dedi, tüm ümmetimin imanı bir kefeye konsa, Hz. Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh gibi bir kefeye konsa, Hz. Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh ki ağır basar. Şimdi aynı şekilde Hazreti Ömer radıyallahu anh'a bir gün deve sütü içiriyorlar. Hazreti Ömer tabi Resulullah Efendimiz'le beraber sahabeler nübüvvet makamıyla şereflendiler. Tabi devrimlerle bu makam kapandı. Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın gelmesine yakın nübüvvet makamı açılacak. O makamda şu anda açıldığının işaretlerini aldık elhamdülillah. Hani Mehdi Aleyhisselam'ın çıkmasına az bir zaman vardır. Ama ne zaman çıkar? Zaman Allah katında gizlidir. Zamanın kendisi Allah'tır. İnşallah onu inşallah hep beraber görürüz. Şimdi Hazreti Ömer Sıddık radıyallahu anh süt içiyorlar, deve sütü içiyorlar. Hazreti Ömer Sıddık radıyallahu anh, Hazreti Ömer radıyallahu anh bunu şey yaptığında, içtiğinde sütü, deve sütünü sıkıntı basıyor. O nübüvvet makamıyla şereflendiği için hani bir haram lokma girdiğinde vücut hemen işaretini veriyor. Diyor ki, soruyor onu ikram edenlere, bu nereden? Diyorlar ki efendim bu zekat develerinden. Bakın, zekat için toplanan develerden Hazreti Ömer'e ne içirilmiş? Süt içirilmiş. Hazreti Ömer radıyallahu anh, siz diyor benim helak mı olmamı istiyorsunuz? Elini ağzına götürüp yine o da Hazreti Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh yaptığı gibi yapıp kusmaya çalışıyor ve kusuyor. Yani ölçü bu. Ölçü bu. Şimdi Yine bazı şeylerde anlatırlar. İşte Said Nursi'nin işte kitabı eline alıp keramet gibi gösterirler. Hani şöyle bir bakıp bütün kitabı kısa zamanda okumadan dahi bütün bilgilerini ezberlediğini, aldığını, attığını, bunu bir keramet olarak gösterirler. Halfeti pirlerinden Ahmet Şemsettin Marmaravi Hazretlerinin talebelerinin yanına birisi gelir. Onlarla işte bilgi yarıştırmaya şeye girer. Verin kitabınızı der. Onlar kitabı uzatırlar. Kitabı eline alır hiç okumadan sayfalarına bir bakar, verir, der ki sorun. Keramet gösterdi zanneden bu kişi Ahmet Şemsettin Marmaravi Hazretlerinin talebelerini etkiler. Ahmet Şemsettin Marmaravi Hazretlerine bu haber gider. Talebeleri yetiştirir. Ahmet Şemsettin Marmaravi Hazretleri bu şahsı yakalayarak buna dua eder, kulağına ezan okur. Okuduktan sonra bu şahsın üzerinde bu hallerde ne kalmaz? Eser kalmaz. Şimdi bazı haller vardır Rahmani, bazı haller vardır şeytani. Allah Teala bazı halleri yine Allah'ın izniyle verir ama istidraçtır. Allah azabını arttırmak için verir. Kur'an'dan uzaklaşıp da bir takım manevi hal diye gösterilen şeylerin tamamı nedir? İstidraçtır. Kur'an'a uymayan bu tarz şeylere ne yapmamak lazım? İtibar etmemek lazım. Şimdi Hintlilerden de bir sürü insan var, ateş üstünde yürüyor. Onlar da şiş sokup çıkarıyorlar. Onlar da su üzerinde falan yürüyenler var. İşte bilmem kaç ay yemek yemeden duranlar var. Vesaire vesaire. Ama bir ayet var, ne diyor? Yüzlerindeki karalıklarından tanırlar. Bunlara bakın, yüzleri simsiyah, zit gibidir. Yani o kişilerin keramet ehli veya evliya olduğu anlamına gelmez. Bunlara dikkat edelim. Hiçbir evliya da evliyayım zaten demez. Emirdağ Karacalar Köyü'nde kabri bulunan Hak Ali Hazretleri var. Resulullah Efendimiz'in soyundan. Mekke, Medine, Şam ve Mısır'ı gezen, sırasıyla Afyon'dan başlayıp Mekke, Medine, Şam ve Mısır'ı gezen, El-Ezher İslam Üniversitesi İslam alimi yapan, 12 tarikattan icazetli, soyu Hazreti Hüseyin, Hasan Hüseyin'e kadar dayanan, soy kütüğü kayıtlı, Kadiriliğin Hüseyin'i kolunu Afyon Emirdağ'da devam ettiren, 60 yılın üzerinde hayatını irşat ve ilimle geçen Hak Ali Hazretleri, kabrini türbe gibi yaptırmaya çalışan dervişlerine bakın, ölüm döşeğinde ne diyor?
Öldükten 4 sene sonra kabrim açıla, eğer ki cesedim çürümediyse kabrim yapıla. Bu söz nedir? Haddini bilmektir. Bu söz Allah'ı bilmektir. Bu söz cennet ve cehennemle mükafatlanmanın sadece Allah'ın tasarrufunda olduğunu bilmektir, bildirmektir. Bu söz son nefeste imanla nasiplenip göç edebilmenin korkusudur. Öyle ben garanti cemaate tut, hepiniz cennetliksiniz, hepiniz şöylesiniz, böylesiniz, kimse ne yapamaz? Garantisini bunun veremez. Hesaba çeken hasip olan Allah'tır. Hesabı görecek olan da Allah'tır. Her şeyde haberdar olan, hadir olan da Allah Teala'dır. Cenab-ı Rabbil Alemin dilediğini cennetine atar, dilediğini atmaz. Son nefeste iman nasip eder, etmediğine de etmez. Hazreti Osman radıyallahu anh şöyle diyor: eğer cennetle cehennem arasında kalsam, nereye gireceğimi bilmesem toprak olmayı isterim. Takvaya bakın. Garanti cennetliyim, ben halifeyim. Ne yapmıyor? Hazreti Osman radıyallahu anh demiyor. Cennetle cehennem arasında bırakılsam, nereye girecek olduğumu bilmesem toprak olmayı isterdim. Yani o kadar Allah'ın hem mağfiretine hem de Allah'ın gazabından ne yapıyor? Korkuyor. Yani. Ne dedik? Kur'an Müslümana yeter. Hidayet rehberi de olarak Kur'an-ı Kerim ne yapar? Yeter. Bir ayet-i kerimede diyor ki, onları Yasin Suresi 10. ayet-i kerimede onları korkutsan da korkutmasan da onlar için birdir, İnanmazlar. Asıl olan Kur'an'la amel etmektir. Çeşitli kişilerin yazdığı kitaplarla amel etmek değil. İlk önce Kur'an, sünnet. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kıyametten bahsediyor bir gün. Bir gece diyor Hazreti Peygamber'in yanında konuşmaya daldık. Ertesi gün de huzuruna vardığımızda Hazreti Peygamber şöyle buyurdular. Dün gece sizin gidişinizden sonra ümmetleriyle birlikte tüm peygamberler bana gösterildi. Bunlar birer birer önümden geçirildiler. Bu sırada bazılarının yanında bir, bazılarınkinin de üç kişi, diğer bazılarının yanındaysa büyük bir kalabalık bulunduğunu gördüm. Kimisinin yanında bir tek kişi bile yoktu. Bunun üzerine Katade, içinizde aklı başınızda bir kişi yok mudur? Hud suresi 78. ayet-i kerimesinin mealindeki ayet-i kerime okudu.
Hazreti Peygamber devamla şunları söylediler. İmranoğlu Musa önümden İsrailoğullarından meydana gelen büyük bir kalabalıkta geçti. Ey Rabbim bu kimdir diye sordum. Bu senin kardeşin İmranoğlu Musa'dır. Yanındakilerse İsrailoğullarından ona tabi olanlardır denildi. Bu kez ey Rabbim benim ümmetim nerededir diye sordum. Sağ tarafında bulunan tepelere bak. Nidası geldiğinde sağ taraftaki tepelere baktığımda onların üzerinde insanlarla dolu olduğunu gördüm. Bunun üzerine razı oldun mu diye soruldu. Evet ey Rabbim razı oldum dedim. Arkasından şimdi de sol tarafındaki uzak ufuklara bak buyuruldu. Oranın da insanlarla dolu olduğunu gördüm. Yine razı oldun mu diye soruldu. Birincisinde olduğu gibi bu kez de evet ey Rabbim razı oldum cevabını verdim. Bunların içerisinden 70 bin kişi hesaba çekilmeksizin cennete gireceklerdir denildi. Hz. Peygamber'in bu sözleri üzerine Esedoğulları kabilesinden Bedir Savaşı'na katılmış olan Ukkaşe bin Mihsan, ey Allah'ın Peygamberi, Allah Teala beni de onlardan kılması için yalvardı. Hz. Peygamber ey Rabbim Ukkaşe'yi onlardan kıl diye dua etti. Bunun üzerine bir kişi daha ey Allah'ın Resulü Allah'a benim için de dua et dedi. Hz. Peygamber Ukkaşe dedi bu hususta seni geçti dediler. Ve sonra şöyle eklediler. Anam babam size feda olsun. Gücünüz yettiğince bu 70 bin kişiden olmaya çalışınız. Bu 70 bin kişiden ne yapmaya çalışınız? Olmaya çalışınız. Burada gücünüz yetmezse sağ tepelerde bulunan kimselerden olunuz. Buna gücünüz yetmezse hiç olmazsa sol tarafta ufukları dolduranlardan olmaya gayret ediniz. Çünkü ben bunların dışında birbirleriyle savaşıp duran birçok insan gördüm. Daha sonra da ben sizlerin cennet halkının dörtte birini oluşturmanızı umarım buyurdular. Hz. Peygamber'in bu sözü üzerine tekbir getirdi. Hz. Peygamber bu kez ben cennet halkının üçte birini oluşturmanızı umarım buyurdular. Biz yine tekbir getirdik. Nihayet Hz. Peygamber cennet ehlinin yarısını oluşturmanızı umarım buyurdular. Biz bir kez daha tekbir getirdik. Bunun üzerine Hz. Peygamber birçoğu da sonrakilerden Muhammed ümmetindendir. Vakıa suresi 40. ayeti kerimeyi okudular. Bundan sonra biz kendi aramızda bu 70 bin kişinin kimler olabileceğini konuşmaya başladık ve sonunda bunların İslam'da doğup da Allah'a şirk koşmaksızın ölen kimseler olduğuna karar verdik. Bunu da Hz. Peygamber'e söylediğimizde Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Hayır, iş sizin dediğiniz gibi değildir. Bunlar şifa için dağlama yapmayanlar, Muska yazmayanlar ve uğursuzluğa inanmayan kişilerdir. Kaynak İbn Kesir, tefsir İbn Hatim'den, İbn Cerir'den rivayet edildiği kaydıyla Hakim Müstedrek Abdullah bin Mesud'dan diye bu şekilde kaynağında sizlere verdim güzel kardeşler. Ne diyor? Muska ne diyor? Yazmayan ve uğursuzluğa inanmayan kişiler. Yani muska yazmayan ve uğursuzluğa inanmayan kişiler, vücudunu şifa için dağlama yapmayan kişiler. Şimdi tabi bu muskacılık, cincilik olayı çok geniş, çok uzun. Anlatmakla bitmez. Adam gelmiş, hocam bende sıkıntı var, güzel, buyur kardeşim. İşte bunun sebebi nedir? İşte size bir danışayım, tamam güzel. Ne yaparsın? Hocam namaz falan kılarım, muska falan takmam, güzel, ayasını yaparım ama babamla konuşmuyorum diyor. Babamla konuşmuyorum. Babanın rızası olmadan kul cennete giremez. Bir zamanda evladın yanına birisi geliyor. Tabi mübarek baktığında halinden biliyor. Diyor ki evladım, babasıyla küsmüş. Babasından nasihat almayana bizim nasihatımız sökmez diyor. Gönderiyor. Yani baba rızası çok önemlidir. Babanın bedduasını alanın iki yakası bir araya gelmez. Eğer babanız öldü ise eğer babanız tövbe edin. Allah tövbeleri kabul eder. Babanızın kabrini ziyaret edin. Biz bazı arkadaşlarımıza tavsiye ettik. Hatta dedesiyle işte bu cincilere giderken cinci demiş, deden sana büyü yapıyor, bilmem ne yapıyor. Hatta bu kardeşimiz de İmam Hatip mezunu diyor. Dedesiyle küs ölmüş. Tabi bunun sıkıntısı bize sordu. Dedim dedem dede sana büyü yapmamış, yani öyle bir şey yok. Ama işte gittiği cinci devamlı dedesine çocuğu ne yapmış? Düşman etmiş. O arkadaş da tabi yıllarca dedesiyle o şekilde küs ölmüş. Neyse biz dedik ki dua et, tövbe et. İnşallah biz de dua edelim. Dedene dua et dedik. Dedesine dua etti. 70 bin kelime-i tevhid okudu. Hani bazıları diyor ölülerin arkasından dua okunmaz falan. Bu tamamen yanlış bir görüştür. Ölülerin arkasından dua edilir. Hem duayı edene hem duayı alana yarar. Hem meftasına hem ölmüşlerine yarar. Kişiye dua ahireti hatırlatır, Allah'a hatırlatır. Dua etmeyen, zikir çekmeyen insan Allah'tan uzaklaşır. Hem ölmüşüne faydası olduğu gibi hem de neye faydası olur? Yaşayan kişinin kendisine faydası olur.
Neyse ondan sonra dedesini rüyasında görüyor. Tabii bu rüya yani sonuçta en doğrusunu Allah bilir. Dedesi gelmiş sarılmış, hakkımı sana helal ettim demiş. Helalleşmişler. Tabii en doğrusunu Allah bilir. Biz de sevindik. Yani tövbe kapısı ta ki güneş batıdan doğana kadar kapanmayacaktır. Eğer böyle babanız öldüyse, dedeleriniz falan böyle küsseniz onlara dua edin. Onların kabirlerine gidin, bir yeşil bir şey dikin, gül dikin. Ben tavsiye ederim gül dikin. Kabirlerini ziyaret edin. Ayak uçlarına gidin. Bir Fatiha, 11 İhlas-ı Şerif, Ayet-el Kürsü bilmiyorsanız onları Yasin-i Şerif.